Hoş geldiniz. Bu zamana kadar hazırladığımız combat sistemimize Damage Flash sistemini de ekleyerek çok daha keyifli hale getireceğiz. Klasik olarak sahnemiz var. Sahnemizde karakterimiz ve düşmanımız mevcut. Ek olarak da saldırı sistemiyle birlikte particle sistemimiz var. Bunları nasıl yapıldığını merak ediyorsanız önceki videolarıma göz atabilirsiniz veya açıklamadaki linkten repoyu indirip projeyi inceleyebilirsiniz. Bu sistemde ise vurduğumuzda çıkmasını istediğimiz flash efektini yapacağız. Böylelikle combatımız daha keyifli bir hale gelecek. Başlamadan önce ise projenize Universal Render Pipeline'ın indirilmiş olduğundan emin olun. Asset dosyamız içerisinde Shader adında bir dosya daha oluşturuyorum. Sağ tıklayarak Create, Shader Graph, URP, Sprite Lit Shader Graph'ı seçeceğiz. Unlit ile Lit arasındaki fark ise Lit olarak seçerseniz hazırladığınız shader oyununuzda bulunan ışıktan etkilenecektir. Ama Unlit seçerseniz ışıktan etkilenmeyecektir. Biz hazırlayacağımız flash efektinin üstüne parlaklık yani glow efektini de ekleyeceğimiz için Sprite Lit Shader'ı seçiyoruz. Adını Damage Flash yapabiliriz. Shader'ımızı açtıktan sonra sahnesini birazcık düzeltiyorum. Artık shader'ımızda gösterebilmek için yapmamız gerekenlere başlayabiliriz. Buradaki artı ikonuna basarak Texture 2D seçiyoruz. Şimdilik ismini bu şekilde bırakabiliriz. Sürükleyerek sahneye bırakıyoruz. Preview kısmında görebilmemiz için buna Sample 2D eklememiz gerekli. Sağdaki yuvarlaktan sürükleyip bıraktıktan sonra Sample yazarak Texture 2D'yi seçiyoruz. Default Texture içinde objemizin texture'ını seçiyoruz. RGBA'yı Base Color ile bağlıyoruz, A'yı ise Alpha ile bağlıyoruz. Shader'ı kaydedip sahneye dönebiliriz. Hazırladığımız shader'ı objemize koyabilmek için shader'a sağ tıklayarak Create Material diyoruz. Objemizdeki Sprite Renderer kısmını sürükleyip bırakıyoruz. Şu an sahnede kullandığım düşman tek bir sprite'tan oluşuyor ancak sizin objeniz body leg gibi birden fazla parçadan oluşuyorsa hazırladığımız materyali her obje parçasına eklemelisiniz. Gördüğünüz gibi her şey doğru çalışıyor. Ancak bunun asıl sebebi hazırladığımız materyalde Texture 2D kısmında direkt objemizin tekstürünü kullandığımızdan dolayı. Eğer none yani boş olarak seçerseniz sahnedeki düşmanınız yani objeniz bembeyaz görülebilir. Sahnedeki shader'ımızın bulunduğu objeye tıkladığınızda bir uyarı göreceksiniz. Burada ise materyal alt-main text veya alt-base map adında bir niteliğe sahip olmadığını söylüyor. Bunu düzeltmek için shader'ımıza geri dönelim. Başta normal bıraktığımız Texture 2D'yi main text olarak değiştirelim. Aşağı kısma baktığınızda name altındaki referans kısmında otomatik olarak alt-main text'i göreceksiniz. Shader'ımızı kaydedip sahneye döndüğümüzde ise sorun ortadan kalkacaktır. Çünkü shader'ımızın ismini main text olarak düzelttik. Bu yüzden isimlendirmenin gördüğünüz gibi birebir aynı olması gerekli. İstediğimiz damage flash için hala birkaç şey daha eklemeliyiz. Bunun için yaptığımız bağlantıları seçerek delete tuşuna basıp kaldırabiliriz.
Biz texture'umuzda bulunan renkler ile göstermek istediğimiz flash'ın rengini blend etmek istiyoruz. Bu yüzden tekrar artı ikonunu tıklayarak Color seçiyoruz ve adını Damage Color yapabiliriz. Default olarak rengini beyaz seçelim. Mod kısmını HDR olarak seçebiliriz. HDR seçeneği efektimiz için parlaklık, yani glow efektini yapmak istersek gerekli olacak. RGBA kısmından sürükleyip Blend Base seçeneğini tıklıyoruz. Sample Texture kısmını Blend node'unun üst kısmına, Flash Color'ı ise alt kısmına bağlıyoruz. Sonrasında ise mod kısmından Override seçiyoruz. Burada gördüğümüz her şeyi override edecek, yani bu durumda Flash Color'ımızı baz alacak. Eğer opacity değerimiz 1 ise bembeyaz olacak. Bu değeri azaltıp arttırırsanız değişiklikleri anlayabilirsiniz. Opacity değerini kontrol edebilmek için artı ikonuna basarak float türünde bir flash amount oluşturuyoruz. Graph Inspector'da mod kısmını slider olarak seçerek hazırladığımız değişkeni sahneye sürükleyip opacity kısmına bağlıyoruz. Şimdilik default değeri 1 olarak bırakabiliriz. Blend edilmiş rengimiz artık bizim yeni rengimiz olacağı için bunu base color'a bağlıyoruz. Alpha için yine A'yı bağlayabiliriz. Kaydedip sahneye döndüğümüzde objemizin istediğimiz gibi beyaz renge döndüğünü görebilirsiniz. Artık objemizin rengini veya opasitesini istediğimiz gibi kontrol edebiliyoruz. Intensity eklemek istiyorsak projemize bloom eklememiz gerekli. Bu yüzden sahnedeki main kameraya tıklayarak render kısmından Post Processing'e tıklıyoruz. Hiyerarşi bölümünde sağ tıklayarak Volume, Global Volume'ü seçiyoruz. Eğer profil setup'ınız yoksa New butonuna direkt olarak tıklayabilirsiniz. Add Override kısmına tıklayarak Bloom'u seçiyoruz. Threshold'u açarak 1.25, Intensity'yi açarak 10 yapabiliriz. Enemy objemize dönerek Intensity istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. İsterseniz global volume'de de bu ayarları değiştirebilirsiniz. Hazırladığımız shader'ı kod ile birlikte kontrol etmeye geçebiliriz. Bunun için Damage Flash adında yeni bir script daha oluşturuyorum. Videonun başında da belirttiğim gibi sizin enemy objeniz body leg gibi birden fazla parçadan oluşuyorsa hazırlayacağımız kodu nasıl değiştireceğinizi sizin için de paylaşacağım. Öncelikle ihtiyacımız olan değişkenleri tanımlayalım. Hazırlayacağımız efektin rengini kontrol etmek için color türünde flash color ve flash'ın süresini kontrol etmek için float flash time'ı tanımlıyoruz. Sonrasında ihtiyacımız olan sprite renderer ve değiştireceğimiz materyali tanımlıyoruz. Awake metodumuz içerisinde sprite renderer değişkenimiz getComponent ile objemizdeki sprite renderer'ı alıyoruz. Materyalimizi ise değişkenimizin materyaline tanımlıyoruz. Coroutine kullanacağımız için Damage Flasher adında IEnumerator oluşturuyoruz. Eğer coroutine hakkında daha fazla bilgi istiyorsanız Unity Doc'a bakabilirsiniz. Öncelikle Damage Flash'ımızın rengini set etmek için private void set flash color adında yeni bir metot oluşturuyoruz. İçinde ise alter material set color Shader'ımızdaki alt flash color ve değişkenimiz olan flash color'ı yazıyoruz. Böylelikle shader'ımızdaki referansımız ile değişken olarak belirlediğimiz rengi atamış oluyoruz. Damage Flasher'ın içerisinde bunu tanımlayabiliriz. Sonrasında ise flash'ımızın süresini kontrol etmek için iki farklı değişkene ihtiyacımız var. Bunlardan birisi float elapsed time, diğeri ise float current flash amount olacak. İkisine de 0f yazabilirsiniz. Yukarıda belirttiğimiz flash time süresi kadar efektimizin görünmesini istediğimiz için bir while döngüsü oluşturuyoruz. While döngüsü içerisinde elapsed time küçüktür flash time ve öncesinde elapsed time'ımızı itere etmek için time by delta time ile arttırıyoruz. Sonrasında ise flash amount'umuzu mathf.lerp 1f 0f parantez içerisinde elapsed time bölü flash time olarak yani burada yapmak istediğimiz 1f'ten 0f'e doğru gitmemizin sebebi flash'ımızda hatırlarsınız slider kullanmıştık ve default olarak 1 vermiştik. Bu yüzden 1'den 0'a doğru bir lerp yapıyoruz. Current flash amount'u set etmek için ise yeni bir metot oluşturuyoruz. Adını set flash amount yapabilirsiniz. Ve içerisine gereksinim olarak float amount'u yazıyorum. Metodumuzun içerisinde material.setFloat, yine aynı şekilde shader'ımızda olan flash amount'u referans alıyoruz ve yukarıda yazdığımız amount'u veriyoruz. Döngümüz içerisine geldiğimizde ise set flash amount'u current flash amount diyerek tanımlıyoruz. Coroutine'imizi daha rahat kullanmak için public türünde start damage flash adında metod oluşturuyoruz. Metodumuzun içerisinde coroutine'i kullanmak için yukarıda private coroutine damage flash coroutine adında bir değişken daha oluşturuyoruz. Metodumuza geri döndüğümüzde oluşturduğumuz damage flash coroutine eşittir start coroutine damage flasher IEnumerator'ımızı veriyoruz. Hazırladığımız metodu kullanmak için enemy objemizdeki enemy heal scriptine gidiyorum. Eğer nasıl yapıldığını merak ediyorsanız sağ üstteki karttan melee attack videomu izleyebilirsiniz. Scriptimizde önce damage flash türünde bir değişken oluşturuyorum. Start metodu içerisinde değişkenimi getComponent ile tanımlıyorum. Damage metodumuzun içerisinde damage flash.start damage flash diyerek efektimizi oynatabiliriz. Hazırladığımız damage flash scriptini objemize eklemelisiniz. Test ettiğimizde flash efektimiz çalışıyor ve isterseniz farklı renklere de ayarlayabileceksiniz. Ancak glow efekti için gördüğümüz gibi shader materyalinde intensity olmasına rağmen diğer materyalimizde intensity özelliği yok. Bunu açmak için scriptimize geri dönerek color değişkenimizin üzerinde köşeli parantez color usage parantez içerisinde true true yazıyoruz. Materyalimize dönerek intensity ayarlarını yapıyoruz. Ve test ettiğimizde göreceksiniz ki artık flash'ımızın etrafında bir glow efekti de olacak. Aynı şekilde damage flash'ımız gibi rengini değiştirdiğinizde glow efektinize gayet güzel bir şekilde değişiklik gösterecek. Ancak size göstermek istediğim ufak bir ek daha var ve bu şekilde damage flash'ımızın aslında nasıl anime edilebileceğini de göreceksiniz. Aslında bu çok basit bir değişiklik olacak. Scriptimize geri dönerek Private Animation Curve türünde Flash Speed Curve oluşturuyoruz. Lerp kısmına giderek 0f yerine Flash Speed Curve.evaluate Elapsed Time yazıyoruz.
Objemizdeki script'e baktığınızda bir grafik göreceksiniz. Burada sona giderek sağ tıklayıp Edit demelisiniz. Flash Time 0.25 yaptığımız için burayı da 0.25 yapıyoruz ve slider'ımız da birden başladığı için son kısmını 0 yapıyoruz. Kontrol tuşuna basarak X ekseninde, Shift tuşuna basarak Y ekseninde zoom yapabilirsiniz. Sağ tıklayıp Add Key diyerek yeni nokta oluşturabilirsiniz ve buradaki grafiklerle oynayarak Damage Flash'ınıza çeşitli animasyonlar katabilirsiniz. Eğer sizin efektiniz fazla parlıyorsa materyalinizin intensity ayarlarını veya global volume ayarlarını değiştirebilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Kanalımızın daha hızlı büyümesi için beğenip abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.